Herkese selam. Tekrardan sizlerleyiz. Bugün videoma geçmeden önce bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Kısa sürede yüz aboneyi geçtik. Hepinize bunun için çok teşekkür ediyorum. Güzel bir ortam oldu. Beraber sorularımızı yanıtlıyoruz. Herkes sorun yaşadığı konulardan bahsediyor. Cevaplamaya çalışıyoruz. Bu videoma kadar herhangi bir videomda hiç yani like, abone isteğim olmadı. Ama YouTube istatistiklerine baktığım zaman kanalımızda videoyu izleyenlerin yüzde doksanı abone olmayan kişiler. En azından video hoşunuza gittiyse beğenirseniz sevinirim ve eğer bir cennet papağanına da ilgi duyuyorsanız abone olabilirsiniz. Emin olun yararlı videolar olacaktır. Şimdiden teşekkür ederim hepinize. Şimdi gelelim konumuza. Bunu da çok yaşayan gördüm. Cennet papağanı kusma sorunu. Cennet papağanı niye kusar? Neden kusar? Bundan bahsedeceğim size. İlk önce cennet papağanının kusma sebebi büyük olasılıkla kızgınlık dönemi yaşadığından dolayıdır. Ve büyük ihtimal papağanınız erkektir. Onu da şöyle anlıyoruz. Ben şimdi başıma gelen bir olaydan bahsedeceğim. Yaklaşık beş sene önceydi. Papağanım da dört beş yaşlarındaydı. Afiyet olsun oğlum bu arada. Ye. Ye oğlum. Papağanım dört beş yaşlarındaydı. Dışarı çıkardığım zaman yastık köşelerine sürtünüyordu çiftleşir gibi. Sürtün, sürtünmesi bittikten sonra yastığa kusuyordu. Bunun sebebi tamamen kızgınlıktan dolayı, çiftleşme isteğinden dolayı bu olaylar oluyor. Sizin papağanınız da herhangi bir şeye sürtünüyor, sürtünüyor olabilir, bir eş sanabilir, elinize bile yapabilir bunu yani. Elinize bile sürtünebilir eş görüp veya kafesine koyduğunuz bu oyuncaktan. Bunun sebebi tamamen kızgınlıktandır. Ve büyük ihtimal zaten papağanınız erkektir. Şimdi şöyle bir şey var. Eğer papağanınız dişi olursa zaten bu hareketleri göstermez. Bir yaşı geldikten sonra kafesin dibine yumurta bırakmaya başlar. Bu yumurtalar boş olur. Onları atabilirsiniz zaten. Buradan da papağanınızın dişi olduğunu anlarız. Papağanımız erkek olduğu zaman da kızgınlık dönemleri farklı oluyor. Kızgınlık hareketleri farklı oluyor. Herhangi bir şeye sürtünme eğiliminde bulunuyor. Sanki bir dişiyle çiftleşir gibi ve ardına kusuyor. Bu kusma hastalıktan değil. Bu kusmanın sebebi dediğim gibi tamamen kızgınlık. Bunu nasıl engelleriz? Nasıl önüne geçebiliriz? Ondan bahsedeceğim. Bunun önüne geçmenin yolu ilk önce papağanımız nelere tepki gösteriyor? Nelere sürtünmeye çalışıyor? Onları bir ortadan kaldıracağız. Kafesine koyduğunuz bu oyuncak, dışarı çıktığı zaman tepki gösterdiği bir yastık, bir nesne. İlk önce bunların üstünü kapatıyoruz veya ortadan kaldırıyoruz. Kafesindeki oyuncağı dışarı alıyoruz ve bu hareketlerinin geçmesini bekliyoruz. Mesela elimizi elimizle sevdiğimiz zaman papağanımızı elimize de reaksiyon gösterip elimize de çiftleşme hareketlerinde bulunup kusma eyleminde bulunabiliyor. Bu zamanlarda da çok sırtından, şu şekilde sırtından, önünden sevmiyoruz. Sevdiğimiz zaman hatırlayacak. Bunları unutması için biraz böyle davranıyoruz ve bir süre sonra bırakıyor. Benim papağanım zaten dört beş yaşlarında yapıyordu bunları. Şimdi aradan dört sene geçti. Hiç yapmadı bir daha. Ben unutturduktan sonra. Bunların böyle önüne geçebiliriz. Eğer papağanınız dişiyse zaten kafesin dibine yumurta bırakacaktır. O yumurtalar boş olur. O da dişi papağanların bir kızgınlık göstergesidir. Yaşı geldiği zaman bunları yapar. Diğer bir konu ise eğer papağanımız hiç sürtünme belirtileri, çiftleşme belirtileri, kur yapma belirtileri göstermeden kusuyorsa Bu da hastalık işaretidir. Hasta olacağının işaretidir. Bu esnada dışkısını takip edebiliriz. Dışkısını takip edip hareketlerini, tüylerini kabartıyor mu? Durumu nasıl? Tüyleri sürekli kabarık, yorgun, bitkin bir köşede mi duruyor? Buradan da hasta olup olmadığını anlayabiliriz. Şimdi şöyle bir şey de var. Eğer bir kere ishal olarak dışkı yapar, bir daha yapmaz. Bu bir sıkıntı değildir. Bir kere kusar, bir daha kusmaz. Bu da bir sıkıntı değildir. Ama bunlar sürekli yapılıyorsa ve çiftleşme dışı hareketlerle yapılıyorsa bir hastalık belirtisidir. Eğer sürtünmeden dolayı yapıyorsa çiftleşme hareketleriyle beraber bu da kızgınlık belirtisidir. Bunun da önüne geçmek için kızgınlığı hatırlatacak her şeyi ortadan kaldırmamız lazım. Bu aslında bir sorun değildir. Bu da papağanlarımızın genel ihtiyacıdır. Ben uzun süredir tek besliyorum. on yaşında kızgınlık dönemi illaki oldu ama geçti. O yüzden bunlar da bir canlı. İhtiyaçları olabiliyor. Dediğim gibi unutturabilirsiniz. Sü- Mesela sürekli işte farkında olmadan kusuyor kızgınlıktan dolayı, sürtünüp sürtünüp kusuyor. Bu da kendine zarar, yoruluyor hayvan. Bunları unutturmak lazım. Kustuğu şeyleri de uzaklaştırmak lazım. Bu sorunun böylelikle önüne geçebiliriz. Korkmayın, bu bir sorun değildir. Sorun olduğu kısmını da zaten belirt. Evet, bugünlük videomuz da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Oğlum yüzünü dön, gidiyoruz. Heh. Görüşmek üzere. Bay bay.